Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Devran'a eee laptop yapacağız. Bilgisayar laptop. Şimdi ben yapmaya başlıyorum. Devran da gelecek arkadan arkadaşlar. Laptop yapacağız. Laptopta ben iyi yapıyorum.
Belli.
Sen daha görmedin ki ne belli.
Minecraft arabasını yaptım. <laughs> Bunu mu yaptım? Dur. Arabayı hemen yapayım. Kanka bir kere senin arabaya bakabilir miyim?
Bak.
Hangisi? E, araba yok. Neyse uçağına bakalım.
Evet.
Uçağın sıfır olur.
Hadi yapak laptopu yapalım.
Direksiyon düzenli düzenli yapacağım. Direksiyon sıfır.
Hadi hadi boş yapma.
Laptop değil mi?
Evet, bilgisayar laptop işte.
Kanka tuşları ha söylemiyorum. Neyse arkadaşlar ben de videodayım.
İlk, ilk klavye yapacağım.
Çok önemli. Hadi. Laptop yapacağız ha bu arada değil mi?
Evet.
Hmm, çok çok çok.
Ya da ya bilgisayar yapıyoruz arkadaşlar. Vazgeçtim. Bilgisayar daha iyi.
Ya niye öyle yapıyorsun lan?
Bilgisayar yapacağız. Bilgisayar daha hoşuma gidiyor benim.
Bir blok yapamam ama yeniden değil mi?
Hayır, bilgisayar daha iyi.
Sırf yaptığın şeyi kırmamak için öyle yapıyorum. Neyse arkadaşlar yani bir blok yapamıyorum.
Yok oğlum. Bilgisayar yapacağım.
Kanka o zaman ben bunu kırmam lazım ya.
Yo, klavyesini mi yaptın sen?
Kanka klavyesini yapıyordum, şimdi ekranına geçecektim. Çok kolaydı.
Şimdi zorlaştırak.
Yok kolay ya. Yaparım ben.
O zaman niye böyle şeyler diyorsun?
Kırmam lazım. Ben dakikaya bitti saymıyorum o zaman. Oyun
Saymıyor zaten dakika ya.
Ne var? Nasıl yapalım? Monitörü yapacağız.
Ben ilk klavye yapacağım. Monitör kolay zaten.
Kafa yapacağız mı?
Yok, siktir et kasayı.
Evet kanka.
Klavye ben güzel yapıyorum klavyeyi.
Şimdi. Şöyle. Şey. Uy, aklıma çok güzel bir şey geldi. Abi öyle bir şey olursa çok iyi olur. Yaparım ya. İstesem yaparım. Belki bilmiyorum. Monitörün ayakları böyle olsun. Kanka monitörün ayakları nasıl olur?
Reklam girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın, oyundan at, attı. Arkadaşlar ben bir yerde yanlış yap yanlış yaptım. Şöyle düzelteceğim.
Ne yaptım? Monitörümüz. Monitör de Çok küçük olmuş ama çünkü.
Klavye azıcık iyi oldu. Yapabildiğimi yaptım.
Çok çok yaptım zaten. Monitörde kalacağını Ömer beni yenememiş bir kapışmasında sen de yenememişsin yani.
Yaptınız mı hiç bu kapışması?
Ha?
Yaptınız mı hiç bu kapışması?
Oğlum yenemedi diyorum, sen yaptınız mı diyorsun?
Ne zaman yaptınız?
Yanlış.
Arkadaşlar klavye seti ne oldu? Yaptım. Monitörü geçiyoruz.
Klavye ben monitörü yapıyorum şimdi. Sonra klavye yapıyorum. İlk önce devrandan başlıyor zaten kolay yapar. Hemen geliyorum. Orada monitörünü yapacağım. Gerisi onu zaten şey. Kanka bakmıyorum değil mi hiç? Tamam. Özgüvenimi aldım. Ben zaten sana bakmıyorum, onu biliyorsun.
Hı.
Oğlum şey geçen anneme kapıda kaldık diye şaka yaptım. Anahtar yok dedim. Annem ağzına sıçtı.
Niye?
Kanka şimdi komşularla oturuyor. Gel diyorum gelmiyor. Ben de şey yaptım işte. Kapıda kaldık dedim anne. Anahtar içeride, anahtar içeride kaldı dedim. Annem ağzına sıçtı.
Ne dedi?
Niye anahtar içeride bırakıyorum dedi. Aslında gelsin diye yaptım yani. Şey anahtar içeride falan kalmadı. Kapının ucundaydı. Yani daha doğrusu kapıyı kapatmamıştım. Kapıda kaldık deyince annem geri patladı.
Babanla mı kapıda kaldık dedin?
Ha?
Babanla mı kaldık dedin?
Oğlum ne alaka amına koyayım?
Kapıda kaldık dedin ya, kaldık.
Evet kaldık işte.
Kimle kaldı?
Kendim kendim akşam akşam. Akşam komşular da oturuyor.
Ya kaldım diyeceğine kaldık diyorsun.
Hatta dün oldu abi de. Bu olay.
Ben son katmanı.
Ben şu an ne yapıyorsun sen?
Ha?
Ne yapıyorsun? Reklam girdi. Arkadaşlar video durdu, özür dilerim. Ben şeyleri yapıyorum şu an.
Yok yok.
Sana yanlış yaptığım işler gözlerim kapkara, içim kasvet.
Ne diyorsun ya?
Her şey mi?
Ne yapıyorsun? Benim aşkım.
Sus bir sus bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar süremiz bitti. Şimdi bakıyoruz.
Hayır. Ne diyorsun Haktan ya?
Süremiz bitmedi mi?
Ne diyorsun amına koyayım? Ben daha klavyeyi yapıyorum.
<laughs>
Bas git. Benimle alay mı? Taşak mı geçiyorsun yani? Sikerim belanı.
Ne diyorsun lan? Amına koydum topu.
Taşak geçiyor. Taş, pardon taşak geçiyor. Kanka kendisi yapmış. Bir şey götürüyor. Biliyor musun?
Ben iyi yaptım.
Ben klavye.
Devran sadece monitör iyi. Benim klavye çok iyi.
Hmm. Kanka benim çok bilgim olmadığı için birazcık kötü yapmış olabilirim. Bilmiyorum yani. Bir de kablo falan yapayım. Burası mouse'un kablosu olsun.
Devran işler yapıyordur inşallah. Ben de kendi klavyemi düzeltiyorum şu an. Yapabildiğimce. Benim klavye çok büyük oldu.
Bayağı bir.
Bayağı iyi oldu kanka benim klavye. Seninkinden daha iyidir bence. Onu söylersin ama seninkinden daha iyi oldu kesin yani.
Nereden anladın?
Senin monitörü gördüm. Senin klavyeyi de gördüm ben.
Kanka klavye öyle değil ama.
Biliyorum satranç takımı gibi amına koyayım.
Ne? <laughs> Kanka ne yapıyorsun? E, bu beyazlar pis işte, anladın sen.
Ya ben, ben daha güzel bir taktik buldum.
Hangisi?
Ben kasasını da yapayım dedim ya.
Kasa yapma ya.
Yaptım da çok küçük oldu.
Hile oluyor.
Minik yaptım oğlum, ne alaka, canım sıkıntısından bitti ya benim.
Ha bitti mi senin işte?
Evet dedim ya bitti diye.
Ha, bilmiyorum. Hayır. Amına koyayım. Sinir seni.
Nemrut'taki sinek.
Ya sikeyim seni seni de.
Kapını kapat Devran. Girecek kulağımıza.
Ne ne gitsin. Gidin seni. Kendini siktir bak. Kendini siktir. Ne Ben şey, ben şey saymam ha. Ee, bu neydi? Hmm, neydi işte. Anladım.
Ne oğlum?
Kasayı ha.
Tam sayma oğlum, ben onu öylesine yaptım zaten. Başlayalım mı?
Dur. Ben daha yapacağım. Monitörün içine yapacağım. Oyun yapacağım monitörün içine.
Ya yürü git, monitör monitör yapma sen. Ha anladım, tam tam. Yanlış söyledim. Ben de yapacağım oyunu zaten. Unuttum amına koyayım.
Oo, karı.
Sana yaptığım, sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerim kapkara, içim tas tas. Benim arada şeyime hiç bakmadın değil mi sen?
Hı hı.
Mouse sadece kötü oldu.
Kimin?
Benim.
Bilmiyorum. Bir şey diyemem. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Hmm. Hmm. Cacık cacık. Cacık cacık. Tak tak. Hmm. Tak tak. Yarak yarak. Yarak yarak. Yarak yarak. Tak tak. Hmm. Kanka bu hani büyüyor ya, bu ağaçların büyüttüğü şey var yani. Böyle kemikten yapılıyor. O nerede?
Bulursun belki.
Bulamadım. Kılıçta mı? Nerede? Nerede kanka? Blok şeyde değil.
Bitki kısmına gir bak.
Girdim. Hmm. Ha buldum tamam. Babacık, babacık, yaramacık, macık.
Annem arıyor. Bir bakayım. Ben şimdi girecek yanıma, ben şu an bitiriyorum.
Başlattın mı videoyu?
Hı hı.
Bitiriyorsun, ben de devam edeceğim.
Benim benim monitöre daha güzel oldu ama klavyeden, Devran'ın klavyesinden daha iyi oldu.
Ne yapıyorsun sen? Amcık götü.
Devran güzel bir şey yapmışsın ama klavye senin mouse çok kötü olmuş. Ama Devran'ın içi güzel olmuş kanka, beğendim.
Neyi?
Monitörün içini.
Şey mouse.
Mouse kötü olmuş, bir de klavye çok kötü olmuş. Bakacak mısın benimkisine? Bitti. Devran onu yapsın da elli dokuz diye sayacağım ben birazdan.
Daha bitmedi. Şey anahtarı o ön cebine koydum motorun.
Tamam.
Fan fin fon, fan fin fon, fon fan fin fon. Benim monitör da iyi olmuş değil mi?
Hı hı.
Öbür şeylerle
Benim monitörü büyüklüğü olmuş. Seninki de içi güzel olmuş.
Minecraft da Minecraft. Ya ne yapıyorsun amına koyayım piçi? Sesin yankılanıyor.
Cam koyuyorum ekranıma.
Akşama ne yiyeceksin zaten?
Köfte galiba. Bilmiyorum. Sen ne yiyeceksin? Canım çekti.
Yani,
Ne bileyim ya. Yemeyiz öyle sen dedim.
e yersin. Yok oğlum canım çekerse çeksin bana ne amına koyayım. Canım çok çekti ama onu söyleyeyim ya.
<laughs>
Amcık götü ne kırıp kırıp duruyorsun? Bakacağım sana. Bitti benim şeyim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Devran benimkisine kaç puan verecek?
Uy tablo. Kanka mouse'un niye böyle?
Ben öyle yaptım. Kasası falan klavyesi çok güzel oldu.
Kanka.
Hı?
Bu arada şey sen kazanırsın ha.
Niye?
Klavye olarak sonra ne bileyim pardon şunu şey yaptım.
Kasası kötü oldu ama yaptım bir şey.
Oğlum kasa zaten şey önemli değil ki. Mouse bir kere mouse benimkisi daha iyi onu söyleyeyim.
Mouse çok iyi oldu. Ha, sen benim neyimi beğendin?